Şimdi çeşmeden gelecek olan suyu basmak için bunun bağlantısını yaptım. Buraya da aparatımızı taktık. Ucunu hortumu taktım. Şöyle kısa bir hortumla kovanın içerisine akmamız yeterli olacak. Açalım suyu. Normal petekten su bastığımız zaman tazyik yetersiz geliyor. Çeşmeden daha tazikli bir şekilde suyu akıtmış oluyoruz. Evet. Siyah bir su gelmeye başladı. Evet, görüyorsunuz. Parmağımla şöyle kapatıp suyun petek içerisinde olmasını sağlayacağım. Sesi duyuyorsunuzdur. Oradan su giriyor. Burada elimi baskı yapmaya, basınç yapmaya başladı. Bırakıyorum. Evet. Tekrar elimi kapattım. Su içerisinde doluyor. Su tamam dolsun ki içerisindeki bütün pislikleri temizlesin. Aslında ben bunu kombiden su basarak temizlemiştim arkadaşlar. Bu çeşmeden bastıktan sonraki hali bu şekilde. Demek ki kombiden basarak temizlediğim su tazyiki buna yeterli gelmedi. Evet, şimdi bu doldu ikinci defa. Suyu kapatalım. Evet, ilk kovamızı boşalttık. Şimdi ikinci kovayı açalım suyu. Bakalım. Biraz daha su temizlenesiye kadar akıtmaya çalışalım. Evet, yine kombinin peteğin içerisinde su dolsun diye bekliyorum. Elimle kapattım ağzını. Evet. İkinci de temizlenmiş diyecektim ama yine siyah su geldi. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Herhalde temizleniyor. Ara ara siyahlık geliyor. İnşallah bu temizliğin faydası olur diyelim. Evet, suyu kapatabiliriz. Su herhalde biraz temizlendi. İnşallah sizin için de faydalı olur diyelim.